Önceki videoda e, gizli yerleri göstereceğiz demiştik. Şimdi onları göstereceğiz arkadaşlar. Um, bilmeyenler vardır belki. İşte o yüzden gizli yerleri göstermek için bir anlaştık Gökalp'le. Şimdi e, onları göstermeye gidiyorum. İlk gizli yerimize gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar, ilk gizli yerimiz hastanenin içinde. Belki içinizde bilmeyenler vardır. Evet arkadaşlar, bunu girmek için küçük de olabilirsiniz. Daha rahat geliyor. İşte bakın burası. Burada gizli deneyler yapılmış arkadaşlar. İşte o yüzden bakın burada da bir şeyler yazıyor. Şimdi bir bunun altında da bir düğme var arkadaşlar. Ama işte telefonla yapmak biraz zor olduğundan. Ha. Şurada arkadaşlar işte. Lan. Lan yapma dur. Ha. Şurada arkadaşlar. Basabilirsem. Arkadaşlar işte çok sinir oluyorum ya bunun. Bunun altında düğme olunca bir yere gidiyorsunuz. Ha şurada. Ha bakın burası. Arkadaşlar burada da yüzebiliyorsunuz. Bakın çok garip bir şey.
Burada da bir düğme var arkadaşlar. O, bu da burada işte.
Oradan da bir ışınlanıyorsunuz.
Bu da burada ya.
Bir dakika. Heh. Bir çıkayım da şuradan.
Ya taburenin altında.
Evet.
Arkadaşlar o tuşta da o tuşta da denize ışınlanıyorsunuz.
Evet. Ee, buradaki göle ışınlanıyorsunuz. Bir de burada bir koordinat verilmiş arkadaşlar. Burada ne yazıyor bilmiyoruz ama işte bakın servis servis kapanıyor. Yani power güç yok. Güç yok diyor arkadaşlar. Şuraya bir inelim.
Arkadaşlar benim bana bir arkadaşım söylemişti. Buraya yakında uzay olacakmış. Buraya yakında uzay olacakmış arkadaşlar. Şimdi
Bir dakika şuna bir basayım arkadaşlar. Bir geri dönelim. Basamazsak reset çekerek döneceğiz zaten. Bakın şimdi bir dakika şuraya.
ya da mini lezet.
Heh. Aha. İşte bakın burada buraya ışınlanıyorsunuz.
Bak buradan da
Buradaki göle ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca diğer şeyimize bir geçelim. Hemen şuradan kaykayımıza bak. Bir gidelim şuradan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın gizli yerleri araştırdık biz. O yüzden abone olun lütfen. Bakın çok uğraştık. Şimdi diğer gizli yerimize gidelim. Arkadaşlar bunu polisiye yerine kadar yapacağız. Yani polisiyenin orada orası. Siz de bilmeyenler vardı. Tabi e, size elektrik kartının yerini de göstereceğim. Ha bir de bir dakika şurayı da bir göstereyim. Burayı herkes biliyordur ama buraya farklı bir giriş yolu da var. Bakın. Burada gizli bir yer var arkadaşlar yani. Herkes biliyordur umarım bunu da. Banka soyduysanız buraya böyle buraya basarak girebilirsiniz yani.
Bir de şuraya şey yoluyla, sepet yoluyla şunun içine girebiliyorsunuz. Ama biz iki kişi olmadığımız için buranın kameralar falan silah yapıyoruz.
Evet.
Şu düğmeye basıp da geri çıkarsınız yani.
Mesela bir
Sıkıntı yok.
sonraki videolarda inşallah ben de başka bir telefondan girebilirim arkadaşlar. Çok zor oluyor da girmek.
Evet arkadaşlar biraz internet sıkıntımız var. O yüzden bazen donabilir. Ee, şey, o yüzden özür dileriz tekrardan. Biz bir polisiye yerine gidelim de. Şöyle bir. Ya bir de Brookhaven'ın bug'ları var arkadaşlar. Kaykayla yüzülür mü? Şey mesela suya girdiğimizde bakın. Bakın mesela. Böyle yüzülür mü arkadaşlar? Şuna bakın. Baksanıza böyle yüzüyor. Yan yatarak yüzüyor. Onu kaykay elimizden alması lazım. Karaya çıktığımızda geri vermesi lazım bence. Bir dakika şimdi buradan bir çatıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bunu belki bilmiyorsunuzdur. Bunu bana bir arkadaşım söyledi. Bakın şimdi. Burada şuraya böyle girebiliyorsunuz. Buraya. Baklarına bile. Duvarın içinden geçerek buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bir de benzinlikte yani e, güncellemede gelen bir... Bir dakika yanlış aldım. Hmm. Şu beyazı arkadaşlar. Bisiklet sürerek de gidebilirsiniz ama biraz daha yavaş. Yani kaykayla aynı hızda.
Max speed yirmi beş. Ha. Kaykay kırk beş gidiyor ya.
O Robux'ta. Evet arkadaşlar burada da bir şey var. Yani burada da bir gizli yer var. Bakın şuna basınız ya. Bakın burada ne geliyor. Mafya odası. Arkadaşlar burada polisin ve bankanın kamerası var. Bir de burada bilgisayarlar var arkadaşlar. Bakın burada mafya simgesi var arkadaşlar. Roblox oynarsanız yani buralara gelebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Bizden öğrendiniz yani bu sonuçta yani. Bir de son olarak da elektrik kartının yerini göstereceğim arkadaşlar size. İşte şimdi aa, işte şimdi ilk önce elektrik kartını, ondan sonra bir tane daha yer var. Ondan sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, elektrik kartının yerine bir gelirsek. Koş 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 koş. Arkadaşlar şu anlık geldim. Bakın arkadaşlar buraya. Bir dakika şöyle geleyim. Heh. Ay ben böyle işin. Arkadaşlar oradan duvarın içine girerek bir dakika bir. Burada küçülük de geçebiliyorsunuz ama işte ben büyük olarak geçmeyi deneyeceğim de. Dur. Tam ayarlamak lazım ya. Heh. Tamam. İşte arkadaşlar burada bir yol vardır. Buradan giriyorsunuz. Aha bak girdik. Burası çok karanlık, o yüzden biraz. Bakın burası. Bu dolabın arkasında elektrik kartı var arkadaşlar. Buradan İşte dolabın arkasına kamerayı yansıtıp oradan elektrik kartını alıyorsunuz arkadaşlar. O da şu bir yer vardı orada da orayı ha şey var, bir evin arkasında bir yer vardı. Orayı açıyor. Evin evin gizli yerlerini sonra göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi size çok ilginç bir yeri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi izleyin. Bu arada arkadaşlar farklı farklı yerler şeylerle de gidebiliyoruz. Ben gidiyorum ben. Arabayla gitsek daha iyi olur. Acaba bunu nasıl yüzüyor? Bakın işte böyle yüzmesi bunun bug'ı. Bir dakika ben bir arabayla gideyim. Bu ne ya? Üf. Kapan lan. Al işte. Ha, tamam şuradan kapanıyorduk. Şu, şu motosikleti alayım. Şunun hızını bir çıkartırsak. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Bir beş saniye verin. Oha. Deseninizi yazdık yanlışlıkla ya.
C C yazdım. Ha.
Hadi bir ilk önce bir hemen gidelim şuraya. Bas oğlum. Bu arada ben bazen hatırlamıyorum nerede bunun. Ha şuradan düz gidince tamam.
Polis karakolunun şeyinde evet. Yana dönecektik buradan.
Yok burası.
Tarafa.
Aynen şurada tamam. Evet arkadaşlar. Bakın. Burada çok gizli bir yer var ya.
Arka.
Ben buradan kapatacağım ya. Heh. Bakın. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben de bunu bir, bir adamdan öğrendim.
Ben de bir arkadaşımdan öğrendim burayı.
Çok şaşırdık arkadaşlar. Yani o kadar gizli bir yer ki.
Evet.
Bakın. Bunların arkasında bir geçit var mıdır arkadaşlar? Bana söyleyin bir var mıdır? Ama var.
Hayır bu tarafta değil. Bu tarafta.
Ya bu tarafta ya da işte dur. Bu tarafta.
Diğer
Şu tarafta herhalde. Dur şurayı bir arayalım. Bir dakika buraları bir ayar arayalım. Aynen burada burada bir dakika. Biz çok şaşırdık arkadaşlar yani. Gördük de.
şey de şurada.
Nerede?
Bak. Git git.
Aha. Bakın burada. Bakın arkadaşlar. İşte buraya elektrik kartı gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Şey ee, şu elektrik sistemi var yani güneş panellerinin orada. İşte orada da bunlar gerekiyordu. Elektrik kartıyla giriyordunuz oraya bakın. Aynı şeyler yani. Aynı. Buradaki hepsinin yeşil olduğu olması gerekiyor herhalde. Bakın bir de buraya bir şeyler yazabiliyorsunuz. Mesela dur. Bakın şimdi ne yazacağım. Bir dakika. Heh.
Abone olun arkadaşlar. Neyse. Abone, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gizli yerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir dahakine ar- araştıracağız.
Yine araştırıp gizli yerlerimizi bulmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük hoşça kalın. Bye bye.